Selam arkadaşlar, hepiniz videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizinle birlikte kale tesisleri hakkında konuşuyor olacağız. Ee, videoya geçmeden önce eğer videoyu beğenirseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda kanala abone olursanız yine çok sevinirim. Şimdi şöyle arkadaşlar, kale tesisleriyle ilgili aslında daha önce bir video çektik, onun üzerine konuştuk ama bugün e, iç kale restorasyonunu sonunda açabildim ben. O yüzden bu videoda buna özel olarak tekrardan çekiyorum arkadaşlar. Şimdi iç kale, iç kale diyorum. E, kale tesisleri kısmında teknik puanlar var. Bildiğiniz gibi bu teknik puanları kazanıyoruz. E, keşif görevlerinden, paketlerden alıyoruz. Ve bu teknik puanlarla birlikte buradaki seviyeleri arttırarak ilerletiyoruz arkadaşlar. Kale tesisleri oyundaki aslında araştırma kadar, hatta belki araştırmadan bile daha önemli olabilir bazı noktalarda. Çünkü araştırmayı açabilmek için de öncelikle buradan ilerlemeniz gerekiyor. Şimdi şöyle bir sırasıyla konuşalım üzerine istiyorum. Şimdi paralı asker kısmından başlayalım. Burayı açtığınız anda ilk başta sizden istediği bu paralı asker kampında bir seviye basmanız. Bu paralı asker kampında bir seviye bastıktan sonra aşağıdaki kısımlara erişiminiz açılıyor. Daha sonra bunların her birini beş yaptıkça bir sonraki kademeye erişebiliyorsunuz. Yani eğitim sahasında beş yaptıktan sonra silah iyileştirmesi, silah iyileştirmesinden sonra cephanelik şeklinde ilerleyebiliyorsunuz. Burada öncelikle paralı asker konusundan başlayalım. Paralı askerler oyundaki aslında en önemli yine şeylerden bir tanesi. Seviye sekiz asker gibi düşünebilirsiniz. Hani T yedi açıyoruz. Bu da T sekiz gibi size bufflar veriyor. Ee, şöyle düşünelim arkadaşlar. Şimdi siz tek komp oynuyorsanız buraya gelin ve sadece bir tane basın arkadaşlar. Bir tane basın ve e, o kompa paralı asker alın. Onun haricindeki komplara e, paralı asker yatırımı yapmayın. Çünkü bu teknik puanlar çok değerli. Şimdi şöyle düşünün. Bende iki tane var. E, ben e, normalde tek birlik oynuyorum. Lubu oynuyorum ama e, Miyamoto'da fena değil. İşte sahada, işte harika savaşında, orada burada falan kullanıyorum. Ama yakın zamanda zaten Ramses alacağım. Ramses aldığımda E, kılıç da benim e, ikinci birliğim olarak sahada olacak. Şimdi burada ne demek istiyorum? Yani siz eğer tek birlik oynuyorsanız bir tane paralı asker alın. Teknolojisini bastığınız paralı askeri alın. Ve e, o şekilde oynayın arkadaşlar. Çünkü e, bu teknik puanlar değerli demiştim. Mesela şu an gittim sallıyorum üçüncüyü açtım. Üçüncüyü aç, açmış olmak bana maliyeti üç gün arkadaşlar. üç gün boyunca her gün iki yüz teknik puan toplasam üç günde ancak altı yüz puan toplayabiliyorum. E, bu şekilde buradaki puanlar dediğim gibi değerli. Yani her biri size, her bir hata size günlere mal oluyor. O yüzden e, en öncelikli kısmımız burada sadece oynadığımız komp kadar, sahaya çıkardığımız komp kadar paralı asker alıyoruz. Ve genelde tavsiyemiz ne? Tek komp oynayın diyoruz. Eğer yatırım yapıyorsanız, ortanın üzerinde yatırım yapıyorsanız e, o zaman e, paralı as- şey e, o zaman ikinci kompunuzda falan varsa o zaman ikinci paralı askeri de açın.
Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Ben burada nasıl ilerlediğimden bahsedeyim. Siz e, böyle yaparsanız bence çok daha iyi olacaktır. E, bu sol taraf saldırı kısmı, işte e, saldırı geliştirmeleri, hastane, öldürme falan filan, can kısımları, daha böyle sa- savaşa yönelik kısımlar. Sağ taraftakiler de arkadaşlar ekonomi kısımları. Burada öncelikle hani çok geri kalmamak için sol tarafı ilerletmenizi tavsiye ederim. Sol tarafı ilerleterek burada işte neler kazanıyorsunuz? Mesela burada tüm birim türlerinin saldırısı yüzde on, savunması yüzde on ve canı yüzde beş şeklinde şu en alttaki üç tanesi en kıymetlisi, üç, kıymetli üç tane oluyor zaten. Bunları açmanızı tavsiye ediyorum. Sonrasında e, sağ tarafta yine ekonomi kısmı bulunuyor. Buradakiler çok böyle hani değerli şeyler yok. İyileştirme hızı bir tık önemli olabilir. Onun haricinde burası önemli. Hasat odası kısmı yüzde yirmi e, toplama buff'ı veriyor size. Burası fena değil. Peki bu tek, e, teknik puanları ne zaman harcamamız gerekiyor? Öyle her geldiğinde basıyor muyuz? Hayır arkadaşlar. Her geldiğinde basmıyoruz. Buraları e, K V K'larda basıyoruz. K V K'nın yedinci gününde sallıyorum beş bin teknik puan mı birikti? Tek seferde onu o yedinci gün, yani aslında son gün diyeyim. altıncı gün mü oluyor? Neyse, K V K'nın son iki günü var ya, aynı gün gibi geçen. O iki günde basabilirsiniz. O iki günde basarak buradan da çok ciddi bir güç arttırımı alıyorsunuz. O aldığınız güç arttırımı ile birlikte de e, ekstradan puan toplayıp K V K'da da sıralamayı oynayabiliyorsunuz. O yüzden buradaki teknik puanlarınızı dikkatli harcayın. Ee, öyle gidip her seferinde tak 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 basmayın. Doğru zamanda e, kullanarak ekstra ödülleri her zaman almaya çalışın. Yani bir yatırım yapacaksanız da mesela o zaman da eventte yatırım yapın, etkinliklerde yatırım yapın. E, oradaki toplama ödüllerini bilmem neleri toplayın falan. Yani mesela bu yakın zamanda yani gelen, hala da devam eden bugün son günü dalış etkinliği. Mesela dalış etkinliğinde imparatorluk parası harcayarak e, işte bilmem makas alıyorduk. O makası kullanarak da hız kazanıyorduk falan. Mesela böyle hani birbirleriyle bağlantılı etkinliklerde harcamalar yaparak mesela ben V I P'yi orada on üçe bastım. Bu ne demek? Oradan kaz-, bastığım V I P basmakla birlikte işte imparatorluk parası harcadım. İmparatorluk parasıyla makas kazandım. O makasları da kullanarak orada seviye yaptım falan, hız kazandım. Ee, burada da keza aynı şeyi anlatıyorum. Ne anlatıyorum bilmiyorum. Bir anda bu konuya geldim. Uzun lafın kısası e, burayı K V K'larda basıyoruz. Her bir seviyeyi beşe getiriyoruz. beşten sonra kesinlikle ilerlemiyoruz. Aşağı doğru iç kale restorasyonuna geliyoruz. İç kale restorasyonu ne oluyor bizim için? Burası bizim mevcut otuz seviye binalarımız var ya, bu binalara birer seviye daha arttırmamızı sağlıyor. Burada beş seviye bulunuyor. beş kere bastığınızda artık şey gibi düşünün, otuz seviye binayı otuz beşe basıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Ee, burayı geçtikten sonra şimdi gö- göstereceğim size iç kale içerisinde nasıl olduğunu. Burayı geçtikten sonra, burayı üçe bastıktan sonra aşağıdaki kısımlara ilerleyebiliyorsunuz. Buralar geldiği zaman ben anlatıyor olacağım. Ama hani önden giden arkadaşlar için şeyi söyleyebilirim. Burada e, yine en önemlilerinden bir tanesi araştırma hızı veren kısım olduğunu düşünüyorum. Burayı ilerletmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hani buraya da hani nasıl diyeyim kaç yapmak gerekiyormuş. Aynen şurayı üç yaptıktan sonra Araştırma atölyesini beş yapıyorsunuz. Sonra burayı da beş, yukarıları beş yaptıktan sonra dövme ustalık atölyesi, daha sonra burası ve yeni araştırma enstitüsü açılıyormuş. Ee, yeni araştırma enstitüsü aslında bu kahraman teknolojileri kısmı. Burada kahramanları yüz yirmi seviyeden yüz kırka çıkarabiliyoruz. Niteliklerini arttırıyoruz falan. Ee, oraya geldiğimizde orayla ilgili de videolar çekiyor oluruz. Ee, uzun lafın kısası, e, tesis kısmı çok önemli. Bu tesis puanlarını keşif görevlerinden topluyoruz. Her gün iki yüz tane toplayabiliyoruz. Bunun haricinde e, paketler bulunuyor. Haftalık olarak bu e, haftalık paketlerden sadece ilkinizi, ilkini almanızı öneririm. Hani Kraken değilseniz ilkini alın geçin arkadaşlar. Öbürü çok maliyetli oluyor. Neden? İlk paketi bir lira seksen kuruşa satıyor tanesini. Hani bir pak-, bir tane teknik puanı iki liradan satıyor gibi düşünün. Diğer pakette, bir sonraki pakette bir teknik puan dört liradan satmaya başlıyor. O yüzden orası çok değmiyor arkadaşlar. Oraya yatırım yapmamanızı tavsiye ediyorum. Etkinliklerde oyun bunu yavaş yavaş vermeye başladı. O etkinlikleri kaçırmamaya çalışın. Paket alıyorsanız oradan o paketleri çekin arkadaşlar. Ee, bu şekilde. Şimdi iç kaleyi, he, durun şunu da anlatalım. Şimdi burada peki hani her biri kaç seviye, kaç teknik puan lazım falan filan, buralarla ilgili görseller bulunuyor. Bu görsellere bakarak e, görebilirsiniz ama basit bir hesap yapabilmeniz için de şunu öneri göstereceğim. Şimdi güç salonu bulunuyor burada. Yukarıdakiler e, hani beş seviye olduğu için orada tam olarak gösteremeyeceğim ama sıfır olanlar için anlatıyorum. Güç salonu var ya burada mesela solda. Diyor ki e, bunu bir seviye basmak için dört yüz tane istiyor. Siz, siz bastıktan sonra bu sallıyorum altı yüz tane istemeye bas-, başlayacak. Daha sonra sekiz yüz falan diye artacak. Neyse. Şurada e, güç salonu ilk seviyede dört yüz istiyorsa bunu onla çarpın. Bu beş seviyede e, sizden o kadar istiyordur. Yani ne demek? Güç salonu şu an dört yüz istiyorsa benim güç salonunu beş yapabilmem için toplamda dört bin tane teknik puana ihtiyacım var. Sağına geçtim pekiştirmek için diyorum. Yine burada da aynı şekilde dört bin tane lazım. Aşağı geldim ustalık atölyesi. Ne diyor bu sıfır seviye? Benim bunu beş yapmak için dört bin beş yüz tane teknik puana ihtiyacım var. Sırasıyla basıyorum, basıyorum, basıyorum. beşinciye geldiğimde toplamda dört bin beş yüz tane teknik puan harcamış oluyorum. Ve bu artık beş seviye oluyor. Bu yukarıdakiler için de aynı durum geçerli. Burada şey yazıyor, sallıyorum sığınak iki yüz elli yazıyor bir seviyeye basmak için. Siz demek şunu biliyorsunuz, beş seviyeye basmak için benim toplamda iki bin beş yüz tane teknik puana ihtiyacım varmış. Buna göre hesaplamalarınızı yaparak da buraları ilerletebilirsiniz. Yukarıda ne var? Yukarıda şu nitelikler kısmı değil. Şöyle. Bu donuyor bu ekran. O yüzden zor oluyor arkadaşlar. Şöyle basabiliyor muyuz? Hı. Bu kısımda da bazı buff'lar bulunuyor arkadaşlar. Burada ilerledikçe siz size tüm birimlerin saldırısı, savunması, canı, e, iyileştirme hızı veriyor, hastane kapasitesi veriyor. Tekrar saldırı, savunma, can şeklinde ilerliyor. Burada da ayrıca buff'lar kazanıyorsunuz bu tesiste ilerledikçe. Şimdi, e, tesiste nasıl ilerleyeceğimizi konuştuk. Nereden teknik puan kazandığımızı konuştuk.
Ee, nereden ilerleyeceğimizi konuştuk, nereden kazanacağımızı konuştuk. Ee, bunun haricinde restorasyonu konuşalım. Şimdi restorasyonu aslında anlattım. Ne dedim? Hani bu binaları restore ettiğimizde, şurada restore et butonuna bastığımızda bize sanki bu binayı otuz bire basıyormuşum gibi bir ekran açılıyor. Buradan e, restore'e bastığımda arkadaşlar e, belli kaynak otuz yedişer milyon kaynağı harcayarak yirmi iki gün gibi bir süre içerisinde buraları e, geliştirebiliyoruz. Bu bize ne kazandırıyor? Burada gördüğünüz gibi süvarilerin savunması yüzde beş buff veriyor arkadaşlar. E, bunun haricinde burada birçok binada bu şekilde bufflar bulunuyor. Mesela kasaba merkezi yüzde beş saldırı veriyor. İşte burada hastane yüzde iki e, hasar azaltımı veriyor. E, demirci yüzde sekiz dövme hızı veriyor. En önemlisi üniversite. Üniversite yüzde üç araştırma hızı veriyor. Demem o ki arkadaşlar, e, restorasyon oyunda e, çok ciddi gelişmeleri kazanacağınız, hani çok e, bufflar kazanacağınız bir kısım oluyor arkadaşlar. O yüzden burası e, önemli olduğunu söyleyelim. E, biz de restorasyonu açtık. Dediğim gibi o, bugün serverda kaçıncı günmüş? yüz otuz dokuzuncu gün. yüz otuz dokuzuncu günde e, restorasyonu açtık. Yakın zamanda inşallah e, burada araştırma enstitüsüne doğru yavaş yavaş gideriz. Oraları da açarız. E, diyelim arkadaşlar. Düşünüyorum bir taraftan eksik bir şey anlatmamak için. Bu videoyu bir kere daha çektim. Bazı kısımları eksik anlattığım için. O yüzden tekrar düşünerek anlatayım ki eksik bir şey kalmasın. Ee, genel olarak arkadaşlar bu şekilde bitirelim. Eksik bir şey olursa siz yazarsınız. Tekrar üzerine konuşuruz. Olmadı başka video çekeriz. Ee, bu şekilde. Bakıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.